Bir mutlak değerin içi en az sıfır olduğu için arkadaşlar iki tane mutlak değerin toplamı, üç tane mutlak değerin toplamı, dört tane mutlak değerin toplamı fark etmez. Sıfır olduğunda bunlar ayrı ayrı sıfır olmak zorundadır. Çünkü mutlak değerde birisi diğerinin eksilisi olmayacaktır. Haliyle burada iki a eksi on iki de sıfır olmalı, üç b eksi a da sıfır olmalı. Bu yüzden a altı olur arkadaşlar. A altı olduğu için de b iki olur. Böylece altı eksi ikiden dört, B de arkadaşlar iki olduğu için dört üzeri bir. Cevabımız dört geldi. C şıkkı oldu. Mutlak değerin içi arkadaşlar eksi de olabilir, artı da olabilir. Dışı eksi olmaz sadece. Bu yüzden dışarıya beş diye çıkan şeyin içi eksi beş olabilir ve beş olabilir. Dolayısıyla x eksi dört eksi beş ise x eşittir eksi birdir. X eksi dört arkadaşlar beş ise x buradan dokuzdur. Dolayısıyla alacağı değerler çarpımı da eksi dokuz B şıkkı olur. X kare eksi iki x y artı y kare arkadaşlar. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Özellikle buraya dikkat etmemiz lazım. Ve ikincinin karesi. Dolayısıyla buradan dolayı aslında x eksi y'nin parantez karesidir arkadaşlar bu. Karekökünü aldığımız zaman bunlar gidecektir. Böylece mutlak x eksi y olacaktır. Artı dört. Şimdi arkadaşlar x eksi y artı beş ifadesinin alabileceği en küçük değer ne demektir? Bir mutlak değer en az sıfır olur. Dolayısıyla sıfır olması için x eksi y'nin kaç olması gerekiyor? Eksi beş. Böylece buradan da beş diye çıkar. beş artı dörtten dokuz E şıkkı olur. Mutlağın içi arkadaşlar ya ikidir ya eksi ikidir. Önce onu yapalım. Bakın şimdi mutlağın içi ya iki ya eksi iki. iki olursa içeride ne var? X eksi beş eksi dört eşittir iki. Mutlak x eksi beş, dördü öbür tarafa atarsak altı. Bu da ne demektir? İçerisi ya eksi altıdır ya da altıdır. Dolayısıyla x eksi beş altı olursa arkadaşlar x on bir olur. X eksi beş eksi altı olursa x eksi bir olur. Buradan iki tane değer geldi. Sonra x eksi beşin mutlağı eksi dört bir de neye eşit olabilir dedik? Eksi ikiye arkadaşlar. Böylece mutlak x eksi beş eşittir iki. X eksi beş arkadaşlar buradan iki ya da x eksi beş eksi iki haliyle x eşittir yedi ve x eşittir eksi üç. Şey pardon artı üç. Dolayısıyla çarpımları yedi çarpı üç çarpı eksi bir çarpı on bir arkadaşlar. Böylece yirmi bir eksi on bir eksi iki yüz otuz bir oldu. Mutlak a eksi üç mutlak a artı üç eşittir yedi denmiş. Birinci yol iki kare farkını bilen arkadaşlar için bakın. Hatta bilmeyenler de öğrensin bence. X eksi y çarpı x artı y x kare eksi y karedir. Bundan dolayı böyle arkadaşlar eksi üçün karesi de dokuz olur. Eşittir yedi. Mutlak a'nın karesi arkadaşlar on altıdır. Hemen burada artık mutlak A ne olacaktır? dört. Mutlak A eksi dört olabilir mi? Hayır, onu yazmamıza gerek yok. A buradan arkadaşlar dört geldi. A buradan eksi dört geldi. Büyük olanın beş katını alırsak yirmi. Küçük olanın arkadaşlar üç katını alırsak eksi on iki. Toplamları böylece sekiz. Ben böyle yapmayacağım hocam derseniz biraz orada işte şunu yapmanız lazım. bir, yedi neden oluşur? Bir yediden bir de birden oluşurdur dersiniz. Dolayısıyla burada hani A'nın hemen böyle tam sayı olduğunu kabul edersiniz. Hani ben bunu çok sağlıklı bulmuyorum ama bu soruda en azından tutuyor. Buraya yedi, buraya bir derseniz arkadaşlar mutlaka eksi üç eşittir birden yine dört oluyor. Mutlaka artı üç eşittir yediden yine dört oluyor. Buradan yine aynı sonuca varıyoruz. Ancak doğru olan aslında bu çözüm arkadaşlar. Kök A artı dört artı A eksi A B'nin mutlağı şeklinde tanımlanmış. Sadece yerine yazacağım. Kök dört arkadaşlar iki. Yanında dört var. Artı burada bir de A dediğimiz dörttü. Yine A dediğimiz dörttü. B dediğimiz de burada x. Bunların toplamı on sekiz oldu. Buradan dört eksi dört x'in mutlak değeri. Öbür tarafa atarsak altıyı on sekiz eksi altıdan on iki. Demek ki dört eksi dört x arkadaşlar on iki olabilir. Ya da dört eksi dört x eksi on iki olabilir. Dolayısıyla burada e, dört eksi sekiz eşittir dört x oluyor. X eşittir eksi iki oluyor. Burada da on altı eşittir dört x arkadaşlar. X eşittir dört. Ancak bize pozitif tam sayılarda tanımlı dediği için cevabımız dört C şıkkı olur. Bir mutlak değeri kendisinden büyük görürseniz burada hemen y negatif demelisiniz. Çünkü öbür türlü kendisine eşit olurdu. X zaten y'den büyük arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dolayısıyla x y'den büyük olduğu için burada her türlü pozitif çıkacaktır. X artı y olduğu gibi çıkar. Örnek dört ile eksi ikiyi toplamak gibi düşünün. Çünkü e, sadece x y'den büyük olduğundan değil mutlak değerinden de büyük. Yani şöyle bir şey olmaz. X dört iken y belki eksi altı da olur hocam. O zaman ama mutlak değerinden küçük oluyor. Bak böyle gitti. Dolayısıyla x artı üçe geldiğimiz zaman şimdi bunu bilmiyoruz. X arkadaşlar negatif mi pozitif mi belli mi? Hayır. O yüzden mecburen buna şu an bak bir şey diyemezsin. Hemen o çıkarmaya çalışma. Biz nasıl çıkarıyoruz arkadaşlar? Onunla ilgili bilgimiz olduğu zaman. Yoksa bu böyle kalıyor. Mutlak y artı on üç nasıl olacak? Y eksi ondan büyükmüş ya arkadaşlar. Haliyle buraya ne yazarsak yazalım içerisi pozitif olacaktır. Bu da y artı on üç olarak çıkacaktır. Y'ler gitti gördüğünüz gibi. Artık x artı mutlak x artı üç eşittir on üç oldu. Öbür tarafa atayım şimdi x'i. Buradan da on üç eksi x geldi. Mutlak değerde arkadaşlar ne yapacağız? Birincisi x artı üç belki on üç eksi x'e eşittir. Buradan iki x eşittir on, x eşittir beştir diyeceğiz. Bir de arkadaşlar x artı üç Eşittir x eksi on üç olabilir. Eksilisine eşit olabilir. Buradan da ama x'ler gider. üç eşittir eksi on üç boş küme gelir buradan çözüm. Lütfen aklınızda bulunsun. Eğer sol taraf veya sağ taraf mutlak değerli, diğer taraf normal bir denklemse bulduğunuz kökü lütfen şu sağdaki mutlak olmayan da yerine yazın. Eğer burayı negatif yaparsa o kök değildir. Ama zaten on üç eksi beşten burası sekiz olduğundan pozitif oldu, denklemi sağlar deyip D diyeceğiz. Soldaki sayının arkadaşlar iki katından sağdaki sayıyı çıkarıyoruz. Farkın mutlak değeri olacak. Yani iki kere dört sekiz, sekiz eksi beşten burası üç olacak. Zaten mutlağı da üç olduğu için en azından bilinenden yararlanalım. Şimdi gelelim burada ne olursa on üç olur. Hemen y diyorum oraya. X'e gelmiyorum bakın çünkü iki bilinmeyenle uğraşmak istemiyorum. iki y eksi üçün mutlak değeri arkadaşlar on üç olur. Buradan iki y eksi üç on üç olabilir. Ya da iki y eksi üç arkadaşlar eksi on üç olabilir. Haliyle y buradan on altı bölü ikiden sekiz ya da y arkadaşlar eksi beş e, bölü iki olacak. Pardon, işte öbür tarafa atacağım. Eksi on bölü ikiden eksi beş olacak arkadaşlar. Şimdi artık y'yi bulduk. Şunu bir sileyim e, burayı. E, ne söyleyebiliriz? Burada bakın artık şuraya eksi beş dersem iki x eksi dördün mutlak değeri arkadaşlar eksi beş olur mu acaba? Olmaz tabii. Yani işlemimiz doğru ama bir mutlak değer negatif olmayacağı için onu sildik. Diğerinde de iki x eksi dört arkadaşlar kaç olabilir demiştik? sekiz. Buradan o zaman içerisi sekiz olabilir. Yani iki x eksi dört sekiz olursa x buradan altı olur. Ya da arkadaşlar iki x eksi dört eksi sekiz olur. X buradan eksi dört bölü ikiden eksi iki olur. Alacağı değerlerin çarpımı da eksi on iki A şıkkı. Burada soruda çok önemli bir şey var arkadaşlar. Nasıl yaparsanız yapın bunu dinleyin. Sayılar arkadaşlar mutlak değerin içinde farklı oldu diye bunların tekliği çiftliği değişmez. Yani siz A, B, C'yi toplayın çıkarın fark etmez. Ne olursa olsun bunların arkadaşlar işleme soktuğunuz zaman toplam veya fark olarak dört, iki daha altı, bir daha yedi ya. Bu ister eksi bir artı iki artı dört olsun, ister bir eksi iki eksi dört olsun. Bu tek, bu arkadaşlar çift, bu da çift. İşlemlere soktuğunuz zaman tabii çarpma bölmeyi değil toplama farkı söylüyorum. O zaman kesinlikle bu hep tek çıkacaktır arkadaşlar. Haliyle şıklar bakın yanıltıcı. Bunları direkt elerim. Şu B, D, A ve E'yi cevabımız C olur. Hani bu madem cevabın C olduğunu gör-, gördüm, ispatlayayım bakın. B eksi iki olursa, A eksi bir olursa, C de dört olursa toplamları bir yaptı. Bakın ne güzel geldi ama Ö S Y M bizden gerçekten bu şekilde arkadaşlar güzel temel kavramlarla ilgili yorumları görmemizi istiyor. Hızlı olurken hızlı düşünme değil sadece, doğru ve hızlı düşünme önemli bizim için.
Şöyle bir yorum yapayım arkadaşlar size. İki sayının toplamı sıfırdan büyükse normalde birisi artı birisi eksi de olabilir. İkisi birden artı da olabilir ama ikisi birden eksi olamaz. Burada üsttekiyle yorumumu birleştiriyorum. Birisi artı birisi eksi olsaydı arkadaşlar çarpımları negatif olurdu ve mutlak değer asla negatif olmaz, yanlış olurdu. Demek ki A da artıymış, B de artıymış. Yorumlarımız arkadaşlar çok önemli. Lütfen önemseyin siz de bunları. Yani rastgele böyle yaptım oldu olmasın. Eğer kafanıza bir şey yatmıyorsa bakın çözümlere. Şimdi buradan burası gördüğünüz gibi A çarpı B bölü iki ikisi de artı olduğu için A olduğu gibi çıkar. üç A eşittir A çarpı B bölü iki olur. A'lar gider arkadaşlar. Buradan B altı gelecektir. B altı geldiğine göre A da pozitif olduğuna göre evet yedi olabilir. Diğerleri olursa A negatif olur arkadaşlar. E şıkkı. X artı yedi eksi x eksi on altı eksi y eksi iki dağıtırsak eksiği böyle. Bu arkadaşlar karın denklemi. Tamam mı? Karın maksimum olması için tabii ki satış eksi alışın farkının maksimum değere ulaşması lazım. Fark alırken arkadaşlar önce şuna bakarım ben. Mutlak x artı yedi eksi mutlak x eksi on altının en büyük değeri için şunu söyleriz biz. Ee, illa grafik çizmeye gerek yok. Bunlarda ikisinde de x varsa alabileceği en büyük veya en küçük değer için şunu yaparız. Eksi yediyi ver, yani içeriği sıfır yapan değeri. Dolayısıyla bu sağ taraf ne olur? Eksi yirmi üç olur değil mi? Bak burası eksi yirmi üç. Bir de önünde eksi var. Dışarı eksi yirmi üç diye çıkıyor. En küçük değeri olsaydı evet bu olurdu. Eğer soru bizden en büyük değerini istiyorsa ki burada karın en büyük olması için bu değerin de en büyük olması lazım. O zaman bir de bunu sıfır yapalım. Böylece burası sıfır olduğuna göre yirmi üç oldu. yirmi üç olarak çıktı. Eksi. Buranın minimum olması lazım. Minimum olması için tabii ki dördü değiştiremezsin ama bir mutlak değerin en küçük değeri için arkadaşlar kaç deriz? sıfır deriz. Böylece y de buradan iki olur. Ve gördüğünüz gibi karın en büyük değeri on dokuz olur. Bizden x istenseydi on altı, y istenseydi iki diyecektik ayrıca. Bir sayının bir sayıya uzaklığı mutlak değer demektir arkadaşlar. Önce onu bilmek lazım. Dolayısıyla a'nın eksi yediye olan uzaklığı böyle mutlak değerci a artı yedidir. Bu neye eşit olarak verilmiş? Mutlak a'ya eşit olarak verilmiş arkadaşlar. Buna göre mutlak a artı yedi mutlak a'ya eşitse birincisi olduğu gibi çıkar. İkincisi bir tanesini değiştirmeyin. Diğerini eksiyle çarpın. Hangisi olduğu önemli değil ama sadece birini değiştirme hakkınız var. Buradan çözüm kümesi boş küme gelir gelmez. Buradan artık arkadaşlar iki a eşittir eksi yedi. A eksi yedi bölü iki olur. Yerine yazalım. Eksi yedi bölü iki artı üç bölü iki mutlak değer içinde eksi dört bölü iki yani eksi iki haliyle cevabımız arkadaşlar iki oldu B şıkkı.
Karıştırmamak için önce arkadaşlar şöyle oklarla A, bu B, bu C, şu D, dokuz E, bu bir F ve yedi de G diyelim, tamam mı? Şimdi buna göre arkadaşlar A ile F'nin farkı, A ile F hangisi geldi buradan? X ve bir. X eksi birin mutlak değeri arkadaşlar altıymış. Rakam olduğunu unutmayın. Mecburen x yedi olmak zorunda. Yoksa evet denklem yapsak eksi beş de deriz ancak eksi beş rakam değildir. Sonra arkadaşlar geldik şimdi B artı C eksi D'ye. B artı C iki tane A. Eksi D arkadaşlar beş. Eşittir kaça? Mutlak neye eşitmiş bu? E'ye. E nedir arkadaşlar? dokuz. Böylece iki A eksi beş dokuza eşit olur. A buradan yedi olur. Ya da iki A eksi beş eksi dokuz deriz. Ancak burada bakın ne oluyor? Eksi iki, bu rakam değil. A yedi geldi. Sonra arkadaşlar x de yedi idi. Çarpımları böylece D şıkkı kırk dokuz. Burada arkadaşlar biraz deneyerek de yapabilirsiniz. Ancak şimdi mutlaklı vermiş, mutlak değerin biraz nimetinden faydalanalım biz. Ne demek yani bu? Şimdi B burada ortak sayı ya. İlkinde arkadaşlar B'yi olabildiğince böyle büyük seçeyim. Yani on üç vereyim. A'yı da böyle olabildiğince küçük. bir eksi on üç eksi on iki yapar ve bunun mutlak değeri on ikidir. Gördüğünüz gibi A'ya minimum vermek için B'yi biraz maksimum yapmak zorunda kaldım. Ama böyle otuz iki falan değil. A'yı minimum yaptığım için bu en fazla zaten on üç oluyor. Dolayısıyla burası on üç olduğunda da farkın dört olması için C ne olacak arkadaşlar? dokuz. Yani toplamları böylece en az on gelecek. Tanım verilmiş. Kendisine komşu iki çember bulunan, mesela yedi kendisine iki tane komşusu vardır. Ama üç x'in sadece bir komşusu var. Dibinde olan sayı bir tane. Ya da y'nin bir tane. Ancak x artı beş ve yedinin arkadaşlar evet iki tane komşusu var. yedinin komşusu üç x ve x artı beş. Bunların farkının mutlak değeri neyden neyi çıkardığın önemi yok. Sonuçta mutlak değer yapıyorum. İster x artı beşten üç x'i çıkar, ister üç x'ten iki x artı, x artı beşi çıkar. Böylece iki x eksi beşin mutlak değeri oldu. Bu yediye eşitmiş. iki x eksi beş arkadaşlar buradan yedi, x buradan altı gelir. Pozitif tam sayı dediği için diğerinden çözüm gelmeyecek. Bakın evet bu da doğrudur normalde. Ama bu soru için x eşittir eksi biri kabul etmeyeceğiz. Buna göre artık x altı olduğundan dolayı yedi ile y'nin farkının mutlak değeri x yerine altı yazarsak beş artı altıdan on bir oldu. Y arkadaşlar buradan dört de olabilir. dört çıkarırsak olur. Bir de yediden on sekiz çıkarırsak eksi on bir olur arkadaşlar. Şurayı düzeltiyorum. Eksi dört olacak. yediden on sekizi çıkartırsak da eksi on bir olur. Dışarı on bir diye çıkar. Dolayısıyla alacağı değerler toplamı on dört, A şıkkı.